Ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün, dilimde ay kesiği bir yara, düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sükut, yüreğin sana emanet, sıkı tut, tut ki kancık pusulara düşmesin bir hain kurşunu gelip değişmesin. Ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda gördüğün masallardaki. Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar, nakış nakış körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalılar asil ve de yürekli. Sevdalar, kavgalar iki kişilik. Oysa şimdi, Çorak gönüllere ekiliyor sevdalar, Seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan, Gayri meşru acılar doğuyor kundaklara, Günahkar gecelerden. Beni herkes, sevdaya asit sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır, yüzüm yüzümden utanır. Yorgun ustam, ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su ne taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl sükunetime. Çığlığım kopsun. Uzat ellerini güneşe dokun. Uyandır uykusundan. Tut yüreğimden ustam, tut. Tut beni. Sür güne.